Rusya'dayız arkadaşlar.
Zeynep öyle konuşma. Abimle birlikte. Diyeceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Birinin evini yağmalarken tavanda karpuz olduğunu fark ettim. Tavanda kim karpuz yetiştirir?
Ben.
Sen tavanda karpuz mu yetiştiriyorsun?
Abi lütfen benim isteğimi kabul et.
Bana isteğin şu an gelmedi bana. Heh, şimdi geldi. Nay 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 nay.
Lütfen gıcıklık yapmadan kabul et. Abi!
Nay nay nay.
Ben de sana gıcıklık yaparım. İstek atmadan durmam. İstek, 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 istek.
Ben de hepsini reddederim.
Abi lütfen. Ya düzgünce bir karpuz kesmek istiyorum.
Oğlum başkasının evindeyiz zaten. Adam geldiğinde bizi elmas kazmayla kovalarsa ne yapacağız?
Karpuz <laughs> yiyeceğiz.
Karpuz mu yiyeceğiz? Tam zıplamamız arttı diyelim, ne yapacağız?
Zıplaya zıplaya kaçacağız.
Ha bu arada Zeynep, bana baş kaldırma.
Evet.
Elindeki şeyi de ben verdim. Zırhlıyım gördüğün gibi.
Abi sana nasıl baş kaldırayım?
Kılıcımın tadına bakmak istiyorsan kaldırabilirsin.
Baş kaldırmadım ki sana.
Hef. Bana ne ya? Ne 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 ne? Azıcık karpuz toplayalım. Azıcık dediğim bütün her yeri toplayalım.
Abi nasıl çıkacağım ben? Karpuz kadın.
Ya oyuna ilk gün başladığın için noobsun sen. Benim gibi azıcık prolaşmaya bak bence.
Tamam Puro abi.
Ee, şey az önce iki karpuz kazdım ve karpuzların altı boşmuş. Yani karpuzlar yere düştü ve şimdi aldım. Yes.
Ben de düştüm yanlışlıkla.
Her yeri alttan kazmıştık ya hani daha önce. Üst, üste gitme yolunu bulunca. Evet bu arada haberin olsun, istiyorsan benim evime ışınlanayım.
Sana istek attım.
Gel. Önce bu karpuzların hepsi bitecek, tamam mı?
Abi tamam da ben yine aynı yerdeyim.
Evet, evimde mi olmayı bekliyordun?
Hı.
Canım canım evimde. Benim evim ayrıca orası. Neyse, evimde seni J ile hapsedeceğim ben, tamam mı?
Lütfen abi.
Tamam, hapsetmem. İstiyorsan bir izleyicilere de evime de gösterirsin, böyle hava atarsın, bu benim evim diye.
Abi.
Ne var? Sessiz ol be şapşal. Hadi gel, ben azıcık dövüş istiyorum.
Su kırmayı deneyeceğim.
Suyu sadece kovayla alabilirsin, biliyorsun değil mi?
Bilmiyordum.
Noob olunca her şey böyle olur zaten.
Abi bir şey bir yere girdim. Bir şey buldum.
Neredesin? Şapşal. Bizim oranın ilk girdiğimiz yer hatırlıyor musun? Hatta ben ihtiyacım olan her şeyi alıp da ihtiyacım olmayanları sana bırakmıştım ya.
Evet, ben şapşalım.
Ya Aytaş, Aytaş yapamıyorum ya. Aytaş istiyorum ben. Ha bu arada burada güzel şeyler varmış hala. Kiraz yaprağı aldım. Ha bu arada haberin olsun, biri bana teleport etmemi istedi. Seçti ve diye tanımadığım biri. Kabul edeyim mi?
Etme.
Tamam, reddettim. Adam az sonra büyük ihtimal tekrar isteyecek istek ama Zep bence buzları da kır.
Tanıma.
Buzlar da kolay bulunan bir şey değil. Du du du. Bak yine attı istek. Kabul etmeyeceğim.
Yine kabul etme.
X istemiyorum işte.
Ben bu arada burada bayağı buz kırdım. Adam evinin halini görünce.
Ya bak. Zaten burada haberin olsun, bu kadar güzel bir eve koruma koymamış olamaz adam. Ben benim bir teorim var.
Ne?
Bence adam buraya koruma koymuştu. Fakat oyuna eğer yarım saat oyuna oyuna eğer bir ay girmezsen oyundaki koruyucuların kayıp olduğu için bence o adamın koruyucusu da kayıp oldu.
Tamam.
Bak yine attı istek. İstemiyorum kanka ya.
Sana bu karpuzlardan bırak. Abi karpuzları bitirince kabul edersin isteğini.
Abi bir saniye, burada buz var. Bir saniye bir saniye.
Nerede?
Zeynep. Burada gizli bir yer varmış. Canım.
Sana istek atıyorum hemen.
Aa, bak o adam bana tekrar istek attı.
Abi o benim.
Tamam bu sefer sensin ama önceden o olduğunu biliyorum. Gerek yokmuş. Zaten boşmuş.
Abi istek attım.
Yani reddettim. E, ben de reddettim. Ne olmuş? Ve burada lav var. Ben lavı çok severim. Bak. Dın dın. Bak Zeynep, lavı çok severim ben. Lava hayranım ben. Bak. Dı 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 dı.
Abi canın düşüyor farkındaysan.
Biliyorum. Zırhım sağ olsun yavaşlattı. Ölmek isteyenler oraya. Ölmek isteyen. Ölmek isteyen.
Abi buradan bir şey alamıyorum niyeyse ben.
Zeynep o yapabileceğin şeyler. Burada mesela gel Zeynep. Bunda bunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin falan da filan da. Ama benim her şeyim o diken yapabilirim, zırh falan diyor. Ama zaten zırhlarım full. Zırhlarım mükemmel.
Tamam.
Bak adam yine istek attı. İstemiyorum lan. İstemiyorum lan.
Şunu. Ya ben bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Kap.
Alamıyorsun işte. Diyor ki altına ihtiyacın var. Her şeyi alabilseydin şu an benim üstümde elmas zırh görürdün. Demir değil.
Üç elmasa ihtiyacım. Bu. Üç ay taşıma ihtiyaç.
Senin, senin altı tane elmasın var. Eve ışınlanıp kendi kendi dolabından alabilirsin. Hatta ben tekrar üst kata çıkacağım.
Abi.
Orada da bir sürü buz vardı. Buz.
Abi dur. Sana hemen ışınlanma talep ediyorum.
Niye ya? Beş adım atacağım. Tamam ama yine de bu son kabul edişim ha. Gel.
Ne, gerçekten mi?
Gerçekten değil. Ana. Şey Zeynep, burada boş bir yer var. Bak.
Evet.
Kim oraya girmek ister?
Ben değil.
Sen. Girmezsen öldürürüm seni.
Abi please.
Tamam. Hatta ben şuradaki madene gireceğim.
Sen girdiysen ben de girerim. Hangi madene girdin?
Hmm, bir tane kapı vardı, girdim işte.
Buradakine mi ilerledim? Galiba alt. Abi neredesin?
Bilmiyorum, bir yerdeyim işte. Burada güzel bir yer varmış. Neyse. Ana, iskelet ablalar burada. Bak. İskelet abla.
İlerledim. Bir yere düştüm.
Zeynep. Şapşal
İlerleyeceğim. Seni gördüm, tamam.
gördüysen haberin olsun, burada biraz dikkatli ol. İskelet ablalardan var. Ben onları bir kesip geliyorum. Canım azıcık kemik çekti çünkü. But kemiği severim ben. But kemiği severim ben. But kemiği, but kemiği, but kemiği.
Abi bana köpek ve kedi lazım.
Seni korumaları için mi?
Hı hı.
Ama seni korumak isteyen hayvanlara zalimce davranamazsın. İzinin yok senin. Geldin mi?
Evet.
Bak zırhımı da göster arkadaşlarına. Mis gibi zırhım var. Mis gibi. Neyse. Hadi.
Bloxia.
Sen adını söyleyeyim onlara.
Senin adın ne?
Nervous Suher.
Benimki?
Bla bla bla. Seninki söylersem yalnız onlar kahkahaya boğulurlar.
Söyle.
Modern Marshall. Hani Paw Patrol var ya.
Marshall değil. Model şey. Sandor Tartar Kalambiso gibi bir şeymiş. Bir...
F şapşal. Orası hayatta kalma oyunu yazdığın yer. Hani hayatta... Bir saniye Zeynep, gizli bir yer buldum.
Nere?
Gizli bir yer buldum. Gel gel gel. Bir saniye, burada ağaç var. Ağaç.
Bakayım neredesin abi?
Kocaman bir ağaç. Bana ışınlanma istiyor. Ağaç istiyorsan.
Ha bu arada Seçtiği adlı kişi bana istek atmayı unuttu. Hehehe. Niye merdivenleri kırdın şapşal?
Oradan mı çıkılıyordu?
Merdivenleri bana atsana.
Merdiven yok ki bende.
Çantanda merdiven var görüyorum.
Çanta.
Bur bunlar ne?
Merdiven.
Tamam at şimdi.
Hepsini mi?
At, geri kalanını sana atacağım ben.
Tamam. Attım dışarı.
Atmadım.
Attım.
Bana doğru atacaksın şapşik.
Tamam abicim. Çantaya girdim. Bak yok.
Yok mu? Bir çekilir misin? Ya da Zeynepçiğim. Biz burada kaldık biliyorsun değil mi?
Abi ben attım.
Ee, tamam Zeynep çekil o zaman. Bloğun içine atmışsındır. Çekil.
Çekildim. Bloğun içine atınca ne oluyor?
Bilmiyorum. Hayatımda hiç bloğun içine bir şey atmadım. Ha. Evet. Bloğun içine atmışsın. Bir blok dışarı çıkmış. Hatta geldim. Artık şu an merdivenler bende. Geri kalanlarını sana atacağım, haberin olsun.
Tamam.
Yalnız bende de mükemmel şeyler varmış.
Bana hep kötülerini bırakmışsın.
İhtiyacım olanları aldım. Kız, merdiven hazır.
Tamam.
Çıkmadan önce merdivenlerini vereyim.
Tamam ver.
Bana doğru bak.
Baktım.
Al şunu, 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 al şunu.
on üç. on üç tane merdiven verdin bana.
Evet, üç tanesini de kullandım. Arkana bakarsan anlarsın. Merdiven yaptım.
Çık. Çık. Çık.
Kız önümdeydin. Nasıl arkama geçti? Ana. Zeynep buraya girme. Çok geç değil mi? Ha, girmemişsin iyi. Orada iskelet tablalar var. Orayı kapatalım.
Abi bana bir köpek lazım.
Zeynep bunları sakın kırma. Buranın altında iskelet tablalar var. Seni öldürür. Ben onları çat çut çat gebertirim de seni öldürürler. Bu yüzden bence sen girme oraya. Alt kata ineceğim ben.
Neredesin?
Alt katta.
Alt kat nerede?
Aa, biri bana vuruyor. Sen burada zombiler var. Sen burayı zombiler istila etti.
Bana istek atabilir. Uy uy uy.
Zombilerin olmadığı kuytu bir köşeye ışınlanacağım.
Armor.
Oh, zombiler buraya kadar da gelemez. Zep az sonra bana istek at ben
Abi buraya garip şeyler yazıyorum. Ve tamam.
dışarı tıkladığında oluyor. Bak şu an yazdığın şey orada. Zep şu an biri sana ateş ediyor biliyorsun değil mi? Zep canın azalıyor.
Abi kim ateş ediyor bana?
İskelet abla başka kim olacak?
İskelet abla buraya kadar gelemez.
Bu çok geç, çok erken konuştum. Burada da zombiler var. Bu yüzden çabuk koş. Çabuk koş. Öldüm.
Eşyalarım da mı gitti?
Tamam eşyalarını alırım ben. Fakat al şunu. Evime git. Evime ışınlan. Ben o eşyaları alacağım.
Tamam.
Senin için alırım. Hatta şunu.
Bir inek keseyim ben de bari.
Bu zombiler. Evet eşyalarını görüyorum. Eve ışınlanacağım, haberin olsun.
Tamam.
Bir tane zırhın kalmış bu arada. Gereksiz bir şey atacağım. Domuz attım. Gitti. Geldim Zeynep.
Abi ben ölüyorum.
Ne oldu?
Biri bana vurdu. Ben ama en azından eşyam yoktu.
Öf. Evime ışınlan.
Ben zaten yatağına yatmam gerek abicim.
Abinin evine ışınlan. Git. Geldim. Yatağıma yat. Eşyalarını da kapıya koyuyorum. Kapının önüne koyuyorum. Akça tuzak bu bende yoktu. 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 Bu bende yoktu.
Sen de olmayanları alıyor musun?
Bu bende yoktu. Bu sana hatta tahta zırhlar bende hiç yoktu. Uyandığında kapıdan çıktığında al. Bunlar senin eşyaların.
Abi benimkiler bu kadar az değildi. Benim sırt çantam da dop doluydu.
Dolu muydu?
Evet bayağı şey vardı sırt çantamda.
Sadece şey ee, bir tane domuzunu atmış olabilirim. Domuz pirzolanı.
Merdivenlerim var mı yok mu?
Var.
on üç tamam.
Hatta sana bir hatta dur ben sana bir şey yazacağım. Kitaba bir şey yazıp sana vereceğim.
Kitapın var mı? Ben ne kırdım şu anda?
Bir şey kıramazsın zaten, koruman var. İşte onu. Hazır mısın?
Hazırım.
Sana bir kitap veriyorum.
Ver.
Kitapta ne yazdığını oku, tamam mı?
Tamam.
Al.
Aldın mı?
Aldın.
Tamam.
Kitapta ne yazdığını oku.
Çantaya girdik. Kitaba bastık. Benim bir kitabım vardı.
Bir şeyle değiştir burada.
Tamam. Şimdi kitaba bastık. Kitap yok.
Bununla değiştir, buraya koy. Tamam mı? Çık şimdi.
Çıktım.
Şimdi kitaba bas. Bu, burada kitabı oku. Ne yazdı?
Merhaba.
Hehehe.
Ne?
Ben bir şey yazabiliyor muyum?
Ben alt kat evet yazıp bana atabilirsin. Böylelikle kimseye konuş.
Abi yazamıyorum.
Ya hadi ama ya. Buradaki alet neden işe yaramıyor?
Tamam çıktım. Çıkacağım kitaptan. Abi ben yatamıyorum.
Kit yatağa tıklaman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Abi merhaba yazısı geliyor.
Kitabı. Tamam o zaman eline başka bir şey alıp uyu.
Elime
Ya seçme.
bunu alacağım.
Heh, yatıyorsun şu an.
Tamam.
Hatta kafanın üzerinde zıplıyor.
Hangisine basacağım?
La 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 la. Zeynep'in kafasının üzerinde zıplıyoruz.
Tamam. Hat. Hangisine basıyorum abi?
İstediğini seç ama bu şans. Ben hep şansı seçiyorum.
Şansa bastım.
Tamam şimdi uyana basacaksın.
Uyan.
Tamam kitabı bana verir misin? Benim bir işim var.
Omaş.
Kitabı bana verir misin?
Omaş.
Bak.
Omaş.
Bak.
Omaş. Omaş.
Zeynep.
Attım ya.
Attın mı?
Evet.
Aferin. Kitap burada. Kitaplığa koyacağım şimdi onu. İşimiz yok ya hani.
Abi.
Kitaplığa koydum. Arkanda da kitaplıkta mavi bir kitap var şu an. Bak kitaplıkta kitap. Gördün mü kitabı?
Gördüm.
Kitabı oraya koydum.
Şunu bir kırmaya deneyeceğim. Kırılıyor mu? Kır.
Kırar, kırarsın ama ben koruma yaptım. Hani benim evim ya. Hani herkes gerizekalı gibi gelecekti. Ama dikenli botlar. Kürk. Demir diken. İyiymiş ha.
Bunlar ne?
Yalnız kürk ne? Kürkü nasıl yapıyoruz bu arada?
Neye bakıyorsun?
Şu an bir şey bakıyorum. Golem kazma, golem kazma yapabilirsin diyor.
Bana mı?
Yok bana diyor. Hatta alev topu yapabilirmişim. Yaprak yatak yapabilirmişim. Öf ya amma da şey yapabiliyormuşum. Bir de ben bir şunlara bakacağım. Deri bloğu. Bleh. Ha bu arada ben buradan kömür yapabiliyormuşum.
Abi ben ne yapabilirim?
Ne bileyim ben.
Bir bakabilir misin bana? Arkadaşlar bu arada sizi unutmuşum. Bu oyunun adı Bloxia. Daha bugün başladığım için çok kötüyüm.
Zeynep Nur. Hatta ben kılıcımı büyüledim az önce. Daha güçlü şu an.
Abicim.
Ne?
Yapar mısın lütfen?
Ne yapacağım? Kankacığım sen bir çekil.
Ben ne yapabilirim?
Hey bana biri vurdu.
Sen vurdun.
Ne yapmamı istiyorsun?
Benim ne yapabildiğime bakmanı istiyorum.
Tamam. Şu an Zeynep'in telefon, telefonda ben oynuyorum. Hiçbir şey.
Ne?
Hatta şuna da bakalım. Sadece bunu yapabiliyormuş.
Gerek yok.
Şuna bakalım. Hiçbir şey. Şuna bakalım. Sıfırsın zaten. Bir şey yapamazsın. Buna bakalım. Hiçbir şey. Buna bakalım. Ee, bunu koyarsak sadece bunu yapabiliriz. Bence gerek var.
Tamam.
Yaptım. Tamam, şimdi söktük. Burada artık biraz daha şey yapabiliriz. Kılıçtır mılıçtır bir şeyler yaparsın. Okey.
Kılıç yap.
Ben alt katta azıcık takılacağım.
Kılıç yap. Kılıç yapıyoruz.
Beni ararsan. Taşaran. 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 Taşaran.
Tamam, benim biraz bir şeyler kırmam gerek. Hemen bu evden çıkıyoruz.
Taşaran. Zep, hatta senin şu şifreni bildiğin garip şeyi ne yapacağım? Neyle değiştiriyorum şu an biliyor musun?
Neyle?
Ee, hatta değiştirmeyeyim ya. Herkes ona bakabiliyor. Yok ya da değiştirmeyeceğim. Senin şu demir sandık bu benimdi. Şunu şuraya koyuyoruz. Taşaran. Bakın.
Abi sen kendi evini kırabiliyor musun?
Evet. Ama sen kıramıyorsun. Şu an ben senin altınını koydum. Zırhlarını koyuyorum senin şeyine. Taşaran.
Neyle değiştirdin bu arada abi?
Değiştirecektim ama sonra fark ettim ki şey oluyor, olmaz.
Herkes bakıp alabiliyor.
Evet. Herkesin bakıp alabildiğini alabildiğini hatırladığımda ay taşı sandığı yapacaktım herkesin bakabildiğinden. Fakat sonra başkaları da bakar diye yapmadım. Hatta Zeynep, senin için şey
Ay taşı nasıl bulunuyor abi? Ben ay taşı istiyorum.
nasıl mı?
Nasıl?
Madenlerde acayip nadir bulunuyor.
Abi şansa bastığımda ne gibi bir şansım oluyor?
Yani ay taşı bulabiliyorsun belki. Biraz daha çok ay taşı bulursun. Ben geçenlerde şans aldığımda bir madende biraz bulmuştum. Birlikte madene gidelim mi?
Bu maden olur mu?
Şapşal, bu maden değil. Azıcık kömür mömür falan bulacağız. Hadi takıl peşime.
Tamam, seni bul.
Ha bu arada sana
Abi sen git, ben istek atayım.
bu arada sana çok önemli bir şey atmayı unuttum. Şu an senin e, kazman yanında mı?
Evet, kazmam mı? Kazma yok ki bende. Kılıç var, kazma yok.
Sen hani sana demir bir tane kazma, kazma atmıştım ya.
Hani öldüğümde gidiyor ya.
Ha doğru. Al şunu. Birlikte kazarız artık.
Nerede?
Ya bir yere kazacağız işte. Hatta gel ilk Hatta gel ilk Spiderman'ın evine baskın yapalım.
Abi kazma nerede?
Ne dersin?
Abi kazma göremiyorum.
Sana attım. Bak ilk Spiderman'ın evi burada, tamam mı?
Abi attığına emin misin?
Sen git, ben gelirim. Önce bir şu attığın kazmayı bulmam gerek. Galiba bir taşın içine attım.
Sırt sana attım.
Sırt çantama bakayım. He, varmış. Bunu
Hadi ama ya. X Spiderman'ın evinin alt katındaki gizemli yeri bulacağım.
kılıç. Bunu koy.
Ya Zeynep sana X Spiderman'ın...
Dur bekle.
Ay oho.
Tamam. Okey benim için.
Burada da değil. Hadi burada bitiyor değil mi? Heh, burada. Zeynep burada X Spiderman'ın evine gizli giden.
Abi neredesin?
Oo Zeynep burada bayağı kömür var.
Abi sana istek atıyorum.
Ya her şeyde istek zaten. Bir ihtiyaç yok. Geldi. Ya Zeynep sen bir şunları kazarken sen Zeynep şunları kazarken ben de aşağı doğru gidiyorum.
Abi benim şeyim yok.
Kazmanı verdim sana.
Kazma değil. Abi bunlar kazılmıyor.
Demek ki şakamı anladın. Bu arada Zeynep şarjın azalıyor. İstiyorsan şarj prizine tak. Heh, X Spiderman'ın evine az kalmış.
Şarj şeyini alacağım. Hı. Şarj alabilir miyim ben de? Şarj azaldı da. Abi. Şarja takacağım ben de.
Hatta X Spiderman'ın evine az kaldı. Aa, demir buldum. Demir, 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 demir.
Abi benim, benim kablo ancak buraya kadar uzanıyor.
Tam orada kabloya yakın bir yerde oturursun o zaman. Ama ben de am şans almıştım ya Zeynep. Bana amma şans geldi ha.
Evet.
Her yerde demir var şu an.
Nasıl?
Ama maalesef bazıları X Spiderman'ın evinde kalıyor. Zeynep hazır mısın? Şu an X Spiderman'ın gizli inine girmiş bulunuyorum.
Evet. Ben bayağı aşağı indim abi.
Bana ışınlanma isteği atsana.
Gir, geldim yanına abi.
Geldin mi? Bak burası X Spiderman'ın özel evi.
Abi giremiyorum.
O taraftakilere bakamazsın. Sadece buradakilere bakabiliyorsun.
Tamam.
Lav kovası falan var burada. Çok güzel.
Abi bunlar ne?
İyi değil mi? İyi değil miymiş ha?
İyiymiş.
Yanıma, yanımdakilere mi bakıyorsun? Ha evet, kavunları kazıyorsun. Ha onları kazıyorsun.
Tamam.
Tamam.
Şimdi kavun bulalım. Kavunları.
Sen o boş şeyleri kazarken ben de bu sandıklardaki iyi şeyleri alacağım. Tamam mı?
Sandıklar alınıyor mu?
Evet, bu taraftaki sandıklar alınıyor ama diğer taraftakiler alınmıyor maalesef.
Burada iyi bir şey yok.
Üf. Mısır, bir sürü mısır tohumları falan var.
Burada
Bir sürü balkabağı var.
bundan.
Bunda bir sürü lav kovası var. Ben bu lav kovalarını aşıracağım. Harika. Sana da bir iki lav kovası veririm.
Alınma ama gerçekten bu senin evindekilerin kat kat daha iyisi. Ama bak benim her şeyim dolmak üzere. Ha, son bir yerim kaldı ve sonuncu lav kovasını da oraya tıkıştırdım.
Tamam.
Hop, bakalım burada iyi bir şey var mı? Oo.
Altı kemik aldım.
Ben de on üç kemik aldım.